Telefonunuz dinleniyor mu? İkinci ipucumuz, pil kullanımı dengesiz şekilde arttı mı? Casus yazılımlar ya da takip yazılımları sizden bağımsız şekilde sürekli arka planda çalışacağından sürekli olarak şarj tüketir. Eğer telefonunuzun şarjı normalden daha hızlı tükeniyorsa telefonunuzda bir casus yazılım çalışıyor olabilir arkadaşlar. Diğer bir şıkta, üçüncü şıkkımız, telefon görüşmelerinizde garip sesler mi araya giriyor? Casus yazılımlar cep telefonunuzla yaptığınız görüşmeleri kaydedeceğinizden siz telefonla konuşurken parazit yapar ya da farklı sesler duymanıza sebep olur. Arkadaşlar, bu sesler yankı gibi, derinden gelme sesi gibi casus yazılımlar sizin telefonu dinliyor olabilir arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.